Anne, robotum nerede?
Aa Kaan ya, bütün odanı indirdin aşağı oğlum.
Barca'ya oyuncaklarımı göstereceğim. Hangisini beğenirse onunla oynarız.
Barca'yı yaşıt sanıyor galiba.
Ya yaşıtın olsa kolay. Bir uzaktan kumandalı arabayla bütün günümü geçirtirim. Biraz dikkat dağınık birine benziyor. O yüzden farklı farklı şeylerle oyalayacağım.
Ay ne Barca'ymış ya, herkesin ilgi odağı.
Hala sen onunla çok konuşma.
Allah Allah, o niye?
İkiniz çok eğleniyorsunuz, başka kimseyle konuşmuyorsunuz.
Kıskananlar listesine Kaan'ı da ekliyorum bak.
Bak söz ver.
Vermesin anneciğim, tutamıyor o konuda.
Aa, bana yürüyor. Ben Feridun amcayı arayayım. Ayıp olmasın adama.
Söyle Ateş kız.
Aa Feridun amca nasılsın? Benim aklıma takıldı. Sen Barca'yla mı geleceksin?
Nereye?
Yağmur'a yemeğe. Hazırız biz.
Ha, ben de hazırım. Peki sizin kadro hazır mı? Yani hepsi geliyor değil mi? Mert, sen, Mustafa Kerim Can, Yağmur.
Evet evet geliyor.
İyi. Ben de birazdan çıkarım, tamam.
Bu bizim yandaki boş ev var ya, oraya M K C ile Barca'nın iş arkadaşı taşındı.
Ay başına bir gardiyan daha.
Yok sanmam, tatlı kadın.
Aa kadın mı?
Hmm. Yurt dışından yeni gelmiş.
Tek mi gelmiş?
Evet.
Güzel mi?
Hoş kadın vallahi, beraber kahvaltı ettik bu sabah.
Eve geldi yani.
Hmm.
Bekar mıymış?
Can soyadına sahip olmak bu soruları mı gerektiriyor?
Ay ne var ya sende hemen? Soruyoruz. Belki seni kıskanıyorum. Arkadaş falan olursun.
Yani ben senin neyden sorduğunu bilmiyorum sanki.
Bir dakika bir dakika niye soruyormuşum ben?
Eh, abinin iş arkadaşı olunca doğal olarak Barca'nın da iş arkadaşı oluyor.
Ay yok artık Yağmur çüş. Adı ne?
Ela.
Şimdi bu Ela güzel dedin ya. Nasıl güzel? Çok mu güzel? Seksi güzel mi? Alımlı güzel mi? Vücudu nasıl?
Senden bir karış uzun, Barca'dan bir karış kısa. Topuklu giyince ikisi tam olur.
Hmm.
Her sabah da koşuyormuş.
Canım biz ne Ela'lar gördük.
Ekrem operasyonunu sabaha karşı yapacağız. Ben burada olurum. Senin gelmene gerek yok.
Ben Ekrem'e dair her şeyi yanıma alıyorum. Evde çalışacağım. Yönlendirebileceğim bir şey olursa gelirim.
Sen bilirsin. Bizde operasyon bitmez. Erken form tutup sonra düşme.
Intertoto diyorsunuz yani.
Evet, zaten ondan kaldırdılar Inter. Vay canına. Sen nereden biliyorsun Intertoto'yu?
Ben İngiltere'de Fulham maçlarına giderdim. Severim futbolu.
Güzel. Yabancı takım değil. O da siyah beyaz.
Aynen. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kapı mı?
Ne bileyim. Niye böyle tıkır tıkır çalıyorlar ya hırsız gibi? Ne oldu size? Kan mı?
Yok bir şey ya. Yani kan da. İnsan kanı değil.
İyiyiz, iyiyiz.
Dana kanı, dana. Bir şey yok ya. Kan görmeden hemen değiştirelim üstümüzü.
Ya dalga mı geçiyorsunuz? Ne oldu? Çatışmaya falan mı girdiniz?
Ay yok bir şey. Aynı işi yapıyoruz. Bak bana. Bunun işi gücü şov.
Yağmur'u yemin ediyorum ben bunun geleceğini bilmiyordum ya.
Ben de bunun böyle bir insan olduğunu bilmiyordum. Geç hadi geç, hallederiz.
Yani
Komiksiniz.
söyleseydin bana, ben sana söylerdim Yağmur.
Babam!
Oğlum gel buraya. Oh, oh. Ne haber lan? Ha? Bak kim burada.
Merhaba.
Ne yapıyorsun aslan? Ha? İyi misin?
Aa, senin kazanın ne oldu? Ketçap mı döküldü? Kötü adamlar bir şey mi yaptı?
Şey, ya, yok bir şey ya. Babanla maç yaptık.
Vallahi mı?
Vallahi beş sıfır yendi beni. Baksana üstüme başıma ne hale soktu. Çamur içinde kaldım ya.
O niye tertemiz?
Baban çok iyi futbol oynuyor çünkü senin. Kimse yenemez ki onu. O tertemiz olacak tabii. Hadi gel benim üstüme bir şey ver bakayım.
Git Barca abinle. Hadi.
Abi hoş geldin.
Ya. Hoş geldin. Ben mi hoş geldin yoksa Barca mı hoş geldin?
O ne demek?
Gayet iyi biliyorsun ne demek olduğunu. Ben kola içmem, aynı zamanda fasulyeyi sevmem.
Çok ayıp canım. Fırındakiler duyarsa ağlar. Ben de ağlarım.
Ne varmış fırında?
Köfte patates.
Köfte.
Ben bir ellerimi yıkayacağım.
Barca neredeymiş?
Gelemiyormuş ya, işi çıkmış.
İyi güzel. Ben kalayım o zaman, gitmeyeyim.
İyi.
İyi misin?
İyi, sıkıntı yok. Ne haber Nilüfer?
Ee, iyi. İyi.
Dükkan?
E, bugün
Pazartesi. Babam gelmemiş ya.
e, bana çıkıyorum dedi telefonda.
Hmm, bir arayayım ben onu.
Alo.
Baba neredesin?
Sen neredesin?
Ya yağmurlardayım, gelmemişsin daha.
Ya ani bir işim çıktı, gelemeyeceğim ben.
Ya baba ne çıktı ya?
Sana hesap vereceğim lan ben. O kadar.
Ne yapacağım ben bu evde ya?
Lan benim evde olduğumu nereden duydun da geldin?
Devriyelere sordum müdürüm.
Bana sorsaydın.
Kabul etmezdin.
Sen yüzsüz müsün lan?
Hayır. Dertliyim. Beni kabul etmeme riskini göze alamazdım.
Keşke yemeğe gitseydim. Hiç değilse Kaan'dan oynardım orada. Gel.
Müsaadenle azar koltuğuna oturabilir miyim?
Demek kabahat işledin ondan geldin ha? Ne o elindekiler?
Hem davetsiz geldin hem de elin boş mu geliyorsun demeyesiniz diye yiyecek mezeler falan bir şeyler aldım.
Ee, güzel, güzel. Otur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.